Merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Aslında tekrar eden bir durum var çünkü bu videoyu şu anda yeni baştan çekiyorum. Evet, hemen açtım kartlarınızı zaman kaybetmeden. Çünkü ikinci kez bakacağım. Şimdi ters asılan adam gelmiş. Bir takım kararlarınızla ilgili beklentilerinize cevap alamamışsınız. Aslında bir gidişattan memnuniyetsizliğiniz de söz konusu. Fakat kendi dünyanız içerisinde oldukça neşeli ve keyifli insanlarsınız. Hayat sizin ekseninizde dönüyor. Şans hep sizin yanınızda. Yani güç, insanlar, olaylar hep aslında sizin lehinize yaşanıyor etrafınızda. Siz şansı yüksek insanlardan birisiniz sevgili Terazi Burcu. Aşk konusunda da, güç konusunda da hep şans gerçekten inanılmaz derecede sizin yanınızda. Çekiciliği yüksek olan insanlarsınız, cazibesi yüksek olan insanlarsınız. Genel olarak etrafında sevilen, sayılan, arzu edilen, arkadaşlığı kutsal sayılan, kıymetli sayılan ve her ortamda aranılan insanlardan birisiniz. Fakat siz birçok şeyin farkında <laughs> değilsiniz ve ya zaman zaman bunun farkındasınız ya da bunu gerçekten önemsemiyorsunuz diyebilirim. Ama genel olarak tüm yaşantınızda böyle bir durum söz konusu görünüyor. Eğlenceli bir hayatınız var. Bulunduğunuz ortamı keyifli ve neşeli bir hale çeviriyorsunuz. Sizinle zaman geçirmek gerçekten çok kıymetli ve çok zevkli. <laughs> Dediğim gibi ortamların aranılan insanlarsınız. Kalbiniz gayet temiz, güzel bakıyorsunuz, güzel düşünüyorsunuz. Kalbinizden hiçbir zaman birine kötülük yapmak geçmiyor ama kendi kafası içerisinde dışarıdan bu kadar masumiyet görünürken kendi içinizde mutlaka ve mutlaka bunun bir iç muhasebesi var. Yani bir plan her zaman oluyor ama bu plan hiçbir zaman şöyle değil, zamana yayılmış planlar değil. Anlık refleksleriniz güçlü insanlarsınız ve kartlarınız size bunu genel olarak salık veriyor. Evet, yani aşk konusunda hep şanslı insanlarsınız. Etrafınızda hep sizi seven, sayan, size değer veren insanlar var. Fakat şunu söyleyebilirim. Siz bu konuda biraz dikkatsizsiniz. Yani etrafınızda sizden hoşlanan çokça insan var. Yani kadınsanız çok erkek hayranınız var. Size aşık insanlar var etrafınızda.
Bunların aslında farkındasınız diyebilirim siz. Siz bunların gerçekten farkındasınız. Ama bunu önemsiyor musunuz? Bu hem size çok keyifli ve eğlenceli geliyor ama bir yanıyla dikkat etmediğiniz bir şey var. Çünkü karşınızdaki insanın hassasiyeti ve duygusu sizinle ilgili beklentileri devreye girdiğinde karşı tarafta yarattığınız hasar ya da fırtına, yıkım belki çok daha güçlü. Siz bunu göremiyorsunuz ya da dikkatsiz davranıyorsunuz diyebilirim. Dediğim gibi her zaman aşk konusunda büyük bir şansa sahipsiniz ve hayatınız boyunca da bu böyle devam edecek. Bunu unutmayın. Siz çok çekici bir insansınız. Çekicilikten kastım şu, yani çok mükemmel, güzel bir kadın olmayabilirsiniz ya da çok yakışıklı bir erkek olmayabilirsiniz sevgili terazi arkadaşlarım, ama şöyle bir şey, siz etrafınızda birçok aşık, birçok hayran yaratan insanlarsınız ve aşk konusunda hep şans kapılarınız fazlasıyla açık. Ve siz etrafınızdaki insanları ne diyeyim, kalbinde ve aklında önemli bir yer ediniyorsunuz. Bilmiyorum bunun farkında mısınız? Etrafınızı şu anda görüyor musunuz? Biraz dikkat ederseniz sizinle birlikte olmak isteyen, size telefon açmak isteyen, sizi davet eden insanlar ya da size bir şey sorma bahanesiyle sizinle iletişim ve diyalog kurmak isteyen insanlar, sizinle çalışmak ya da sizinle karşılaşma heyecanı yaşayan birçok insan var. Siz bu konuda hakikaten çok çok büyük, çok merkezde bir insansınız. Çok şanslı bir insansınız. Lütfen bunun kıymetini bilin. Evet, dediğim gibi harekete geçiyorsunuz. Bu ilişkiler konusunda duyarsız davranmıyorsunuz. Kartlarımız bize bunu söylüyor. Siz kendinizin bir kahraman olduğunuzun da farkındasınız. Fakat kendi iç dünyanızda, kendi iç dengelerinizde bir takım kısıtlamalar ve sınırlamalar içerisinde olduğunuzu, ortamlarınızın buna çok da müsait olmadığının farkındasınız. Şöyle söyleyebilirim, aynı anda iki kişiden hoşlanabilirsiniz. Aynı anda iki kişiyle flört edebilirsiniz. Buna çok müsait insanlarsınız. Yani gönül kapılarınız fazla fazla cömert bu konuda sevgili teraziler. Ama tabii ki buna dikkat etmek lazım. Çünkü gün gelir sizin de üzüntüleriniz devreye girebilir. Dikkatli davranın diyor. Etrafınızda çokça seçenek var bu konuda. Siz daha çok böyle şu anda şeyden ziyade Para mekanizmaları, kazanç ve iş konularından ziyade hem bir yanıyla evet kazanç ve iş konusunda evet ama daha ağır basan konu ilişkiler meselesi sizin için sevgili teraziler. Size uzatılan eli, size yansıyan partneri, sevgiliyi çok da ne derler, istediğiniz bir şey olarak sıcak bakamıyorsunuz. Belki bir geri çeviriş olacak. Belki bir memnuniyetsiz durum söz konusu olacak. Şöyle ya da şöyle ifade edebilirim. Hayatınızda görüşmeyi, kontak kurmayı kabul ettiğiniz, böylesi önce heyecan veren fakat daha sonra geri çekilmek zorunda kaldığınız, duygularınızdan çok emin olamadığınız bir geri duruş yaşayacaksınız. Size uzatılan eli çok sıcak bir şekilde karşılamayacaksınız. Hatta cevap vermeyeceksiniz. Yani bir vazgeçiş söz konusu. Çünkü önünüzde bu arada çokça seçenek de var. Yani hakikaten <laughs> size aşık insanlar var etrafınızda. Yani ne kadar şanslısınız diyebilirim. Dengeyi kuran insanlarsınız ya. Ya böyle sözleriniz ne olursa olsun, tavrınız, duruşunuz ne olursa olsun siz o dengeyi kuracaksınız. Her zaman kuran insanlarsınız. O yüzden çok şanslısınız. Fakat dediğim gibi bu konuda biraz daha özenli ve itinalı davranıp karşınızdaki insanları üzmeden ve incitmeden hareket etmeyi evet gerçekten de dikkat ediyorsunuz. Ama tabii ki hayat böyle geçmez. Bu da benim kişisel yorumum. Çok şanslısınız. Para konusunda sıkıntılar yaşamıyorsunuz. Şansınızın da çok açık olduğu bir dönemdeyiz. Bu dönem böyle bir süre daha devam edecek. Dediğim gibi adaletli, hakkaniyetli davranmak gibi bir önceliğiniz olmalı. Bu konuda kartlarımız sizi uyarıyor. Çok cesursunuz, çok ataksınız, çok girişimcisiniz. Bu size inanılmaz bir çevre yaratıyor. İnsanların hafızalarında yer tutuyorsunuz. İnsanlar sizi unutmuyorlar. Şöyle söyleyebilirim. Bulunduğunuz, konuştuğunuz ortamlarda, tanıştığınız ortamlarda bu okul, iş ya da arkadaşlık ortamı da olabilir. Hangi ortamda olursanız olun, tanıştığınız insanlar size evlerine geçtiğinde böyle biriyle tanıştım, böyle biri var, böyle bir şey yaşadık, böyle bir anımız var gibi sizi çok güzel duygularla anıyorlar. Bu da sizin o içinizde yani kimyanızda, yapınızda taşıdığınız o rahatlıkla alakalı. Çok rahat insanlarsınız. Çok güzel ve cesur girişimlerde bulunuyorsunuz. Çünkü korkularınız, kaygılarınız yok. Bu çok güzel bir şey. Böyle lütfen devam edin. Çünkü güç dengesi sizde, aşk tılsımı sizde. Yönetici konumundasınız. İlişkilerinizi yöneten, Ne olursa olsun çok uyumlu insanlarsınız. Dengeyi kuruyorsunuz fakat ne kadar kurarsanız kurun hep güç dengesi sizsiniz. Yani güç merkezi sizsiniz ama hep güzellikler karşınıza çıkıyor. Bence şanslısınız fakat dediğim gibi burada bir kalp kırıklığı var, bir hayal kırıklığı var karşınızda. Siz farkında değilsiniz ama üzdüğünüz bir kadın hayranınız söz konusu, özellikle erkekler için söylüyorum. Bir kadın hayranınızı üzmüşsünüz geride bırakırken. Kadın teraziler için de şunu söyleyebilirim. Bir gönül ilişkisinde biraz iç muhasebeye kapanmışsınız ve tavır koymuşsunuz. Yani siz artık bir tavır konulması gerektiğine inanmışsınız ve kendiniz gardınızı almışsınız karşınızdaki insana karşı. Diyorsunuz ki hayır, yani benim bundan sonra her karşılaştığımda ya da yapacağım her tavırda beni göreceksin. Çünkü ben burada üzülen konumdayım ama beni üzemezsin. Benim de sözüm var. Benim bundan sonra bir tavrım olacaktır. Yani beni tavırsız olarak görmeyeceksin. Evet, şimdilik gözlerimi meseleye kapatıyorum. Bu olayı rafa kaldırıyorum ama bu benim için çok kritik bir süreçtir ve ben bu süreci unutmuyorum. Baştan sona tüm muhasebelerimi yapıyorum diyor sevgili terazi burcu kadınları. Dediğim gibi şanslısınız sevgili arkadaşlar, bunu unutmayın. Şans sizden yana. Siz çok şanslısınız. Belki bu şansla birlikte bir takım şans oyunları da oynayabilirsiniz. Şansınız gerçekten açık olacak sevgili arkadaşlar. Olgunlaşma dönemi var. Olayları daha rahat analiz edebilme süreci var. Ya dediğim gibi yani siz hakikaten yani elinizin değdiği yere şans ve uğur getiren insanlarsınız sevgili teraziler. Ya çok güzelsiniz. Bir yanıyla da tabii ki hayata bakış açınızda bir takım muhasebeler içerisine girmeniz gerektiği konusunda kartlarımız bize hatırlatıyor. Diyor ki hayatı kazanabilmek için bazı konularda dikkatli davranmamız gerekiyor diyor ve siz de bunu fark edeceksiniz ve sonra çok bereketli ve kazançlı bir gelecek sizi bekliyor. Evet, çok kazançlı bir gelecek sizi bekliyor arkadaşlar. Bereketlisiniz. Yani hayatınızda hiçbir zaman böyle şey yapamayacaksınız. Yani yıkılmayacaksınız. Hep şans sizinle beraber olacak gelecekte de. Ve siz Paylaşmayı çok seviyorsunuz belli ve gelecek hayatınızda da kazançlarınızla birçok insana da faydanız dokunacak. Ay, dilerim böyle olsun ya. Tüm burçlar için bunu dilerim. Kazandığınızı paylaşacaksınız sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi tartışmalardan kaçının. Kişisel ikili diyaloglardan uzak durun lütfen. Evet. Gelelim şimdi diğer kartlarımıza. Evet. Kehanet kartlarımıza bir bakalım. Size hangi uyarılarda bulunuyor? Hangi konulara dikkat çekiyor? Sevgili terazi arkadaşlarım. Hemen bakalım. Evet. Evet, enerjini bölme lütfen. Enerjini bölüyorsun. Güzelliğin, çekiciliğin devam ediyor ama lütfen enerjini bölme. Sevgi dolu bir insansın zaten. Hayatına da özellikle terazi burcu kadınlar için hayatına sevgi dolu bir erkek girecek. Böyle aşkı, romantizmi yüksek yaşatacak size. Yeni bir erkek giriyor. Terazi burcu erkekler için de yeni bir ilişki, yeni bir seçenek daha hayatına giriyor. Yaratıcı ve girişimci olacaksınız. Özellikle bu ilişkide daha çok romantizm ön plana çıkıyor sevgili arkadaşlar. Romantik bir yeni ilişkiye hazır olun demek istiyorum. Evet, başarılar sizinle. Siz zaten bilmediğiniz bir konuda da ya ben bunu yaparım diyorsunuz. Bir profesör edasında bilmediğiniz konularda bile fikir beyan etme şeyine, cesaretine sahip insanlarsınız. Ancak bazı alışkanlıklarınızı terk etmekte zorundasınız. Bunlar sizin enerjinizi düşürüyor, sizi çok geriye çekiyor. Bunlar size zaman kaybettiriyor. Yeni başlangıçlar her zaman size heyecan verecektir, dinamizm katacaktır. Hatta yeni bir dönüşüm süreci sizin için. Dediğim gibi bu ay içerisinde özellikle ay sonuna doğru bir kaygı da tetiklenecek. Azalma, yetememe duygusu bir an böyle gelip bir an sizi vuracak. Ama sizdeki duygular çok uzun sürmediği için, anlık yaşandığı için bu duyguyla bu ay içerisinde bir yüzleşme yaşayacaksınız. Tabii bunu unutmayın. Bu konuda dediğim gibi sevdiğiniz, değer verdiğiniz yakınınızdaki insanlarla diyalog kuracaksınız ve onların size de önerdiği bugün benim de size açtığım kartla aynı olacak.
Lütfen emek ver, önce hak et. Hak ettiğin her şey zaten senindir. Bilinçaltında hazıra konma, emek harcamadığın her şeyi kaybedebilirsin, tüketebilirsin. Sahip olduklarının da farkına var diyor. Lütfen bu minnettarlık duygusundan yoksun hareket etme. Zaten şansınız, bereketiniz dediğim gibi her zaman artacak. Başarılar sizinle olacak. Emin olun siz her zaman ne derler? Hep dimdik ayaklarınızın üzerinde duracaksınız ve sevgi dolu bir ilişki hayatınızda istikrar kazanacak. Merak etmeyin. Geldik şimdi. Evet. Bakalım melek kartlarımız ne diyormuş. Hemen açıyorum sevgili arkadaşlar. Şu kart zaten açıldığı için hemen bunu açalım. Evet. Kaderde bir sıçrama söz konusu sevgili arkadaşlar. Yani risklere girmelisiniz. Siz biraz riskleri sevmiyorsunuz. Yani garanticisiniz ve rutin bir şekilde ama içi heyecanı, sıcaklığı, sevecenliği yüksek bir hayatı ya da ilişki tarzını seçiyorsunuz ama risk almak zorundasınız. O zaman kaderde, hayatınızda bir değişim söz konusu olacak diyor melek kartlarımız. Evet. Yani siz dediğim gibi ya geçmişle alakalı çok şey yapmıyorsunuz ya, çok takıntı yapmıyorsunuz ama kendi içinizde de bir yanınız dışarıdan böyle sakin, sükunetli görünmenize rağmen içeride büyük fırtınalarla boğuşuyorsunuz. Yol göstericiliğiniz, yardımseverliğiniz artmalı diyor bu dönemde. Özellikle çocuklara karşı büyük terazi burçları için söylüyorum. Lütfen çocuklar konusunda bir yardım, bir destek kartı çıkmış. Çocuklara yol göstermek gerekiyor diyor ve burada yani insan ilişkilerinin, iletişim ve diyalogların çok yüksek olduğu için lütfen bu yeteneklerini de çocuklara yardım etmek için kullanır mısın diyor. Melek kartlarımız sana bir öneri yapıyor. O zaman ne demek oluyor sevgili arkadaşlarım? Lütfen ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına sürpriz olsun. Hiç tanımadığınız bir muhtarla girin ve muhtardan birkaç adres alın ve gidip bir kırtasiyeden ve bir marketten alışverişler yapın. Çantalar, ayakkabılar ya da montlar ya da işte okul malzemeleriyle ilgili bir takım Malzemeler alıp sürprizler yaparsanız ne büyük bir hayır işlemiş olursunuz. Sizin gönlünüz güzel insanlarsınız. Siz yaptığınız hayrı da asla dile getirmezsiniz. Lütfen bunu yapın diyor. Gelecekte bu yaptığınız hayır size nasıl büyük bir mutluluk olarak geri dönecek, siz bile şaşıracaksınız diyor. Her şey son derece yolunda gidiyor. Endişelenmeye gerek yok ama yardımı lütfen unutmayınız sevgili teraziler. Evet, geldik son bölüme, soru cevap kartlarımıza. Şimdi lütfen içinizden bir soru tutunuz. Aynı soruya 3-5 soru yüklemeyiniz. Ya devamlılık olsun, 3 kart çekeceğim çünkü, ya da her kart için bağımsız bir soru sorabilirsiniz sevgili teraziler. Hemen kartlarımızı açıyorum hazırsanız. Evet. Evet, ilk kartımız ne sorduysanız hemen açıyorum. Diyor ki bırakın. Bilmiyorum. O soruyu siz biliyorsunuz. Bırakın diyor. Ya akışına bırakın diyor. Zorlamayın diyor. Ya gitmek isteyeni bırakın. Gitsin diyor. Ama neticede vazgeçin demek istiyor. İkinci kartımızı açıyorum. Bağışlayın. Bağışlamak önemli bir lütuftur. İyileşmenin birinci adımıdır. Affetmek, bağışlamak çok önemlidir. Üçüncü kartımızda bütün bunları yaptıktan sonra lütfen harekete geçin diyor. Ondan sonra şahlanma gelecek, atak, cesaret, yeni bir döngü, değişim, yeni bir hayat sizi bekliyor diyor sevgili arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.